Evet arkadaşlar, bugün anneannemizin bahçesine geldik. Koca dede ile koca nineyi ziyarete. Burada bir böcekler var. <laughs> Ece kalkar mısın? Ne yapıyorsun? Hoppa. Hadi sen de kalk anneciğim. Çocukların enerji atma yeri burası. Şahane şeyler yapıyorlar. Oyunlar oynuyorlar burada. Ama birbirinizin kafasına gelir. Gelmez mi?
Gelmez.
Tamam, dikkatli olun, tamam. Aa, içine girdi Ece. Gel senin üstünde çıkartalım mı anneciğim? Dur bakalım. Aa, kirazlı Ece. Sen de biraz güneş al. Ablası bak.
Bak burada ne var? Kiraz.
Kiraz vardı. Ece kirazları kopardı. Hayır hayır hayır, kafasına değil. Ela'cığım öyle değil. Aferin, işte böyle ileriye doğru at. Kendi kafana da atma. Aa, bunlar çılgın ya. Tavuklara da bakalım mı? Tavuklar nerede?
Gittiler.
Gittiler mi?
Dışarıda.
Burası da koca dedenin kümesi. Tavuklar burada yaşıyorlar değil mi anneciğim? Aa, tavuk ötüyor, horoz. Değil mi annem?
Diloş.
Efendim teyzeciğim.
Uçurtma mı uçursak?
Uçurtma mı uçursak? Olur. Hadi bulalım uçurtmayı. Dedeye soralım gel. Gel koca dedemize soralım.
Dedemiz.
Evet.
Koca dede.
Kocaman dedemiz var.
Koca dede.
Hadi gel Ece, uçurtma soracağız dedeye.
Başlayacağım.
Hadi sor bakalım Ela.
Koca nine. Koca nine.
Nine değil, dedeye sor.
Dede, uçurtma, uçurtma, uçurtma.
Ne?
Uçurtma, uçurtma.
Uçurtma, uçurtma.
Uçurtma mı?
Evet, var mı?
Uçmaz.
Nerede uçurtma?
Uçmaz.
Olsun, sen getir.
He?
Nerede?
Hey, arkada depoda.
Tamam. Depodaymış. Dedesi bak, Ece de sesleniyor. Ece, dede seni duymadı. Bir daha söyle. Dedeye de.
Dede.
Hı.
Ne başlayacağım ne?
He?
Ne ağacı.
<laughs>
Ama
Birlikte gidelim.
Ben buraya giriyorum.
Hadi gir bakalım. Şimdi tavuklar gelirse kızarlar bize. Tavuklar gelirse kızarlar. Kızmazlar mı? Hadi kanalımıza görüşürüz deyin bakalım.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.
Şahane bir yer. Şöyle prefabrik bir evimiz var. Şöyle güneş enerjimiz var. Burası harika bir yer. Cennet cennet. Görüşürüz.